Dikdörtgen komutunu göreceğiz. Dikdörtgen iki tip var. Farkındaysanız birincisi lineer dikdörtgen, diğeri ise istediğiniz 3 noktadan geçen dikdörtgen. Dik bakacağım rahatlıkla görün diye. Dikdörtgeni çizmek için R'ye basabilirsiniz klavyeden ya da şöyle gripleri yakalayalım. Direkt komutun butonun kendisine tıklayarak istediğiniz genişlikte ve uzunlukta bir dikdörtgen çizebilirsiniz. Eğer ki gördüğünüz gibi şöyle simetri eksenini yakalarsanız köşegeni kare çıkar. Yoksa dikdörtgen. Bu tip dikdörtgen çizebileceğiniz gibi 3 point rectangle, yani 3 noktadan geçen dikdörtgen de çizebilirsiniz. Birinci köşeyi oturtturup ikinciyi istediğiniz yere oturtturup açıyı verdikten sonra üçüncüyle de dikdörtgenin yüksekliğini veriyorsunuz. Sonrasında select'e geldiğinizde bir dikdörtgeni seçerseniz seçmiş olursunuz. Eğer bir köşesine dokunmuş olursanız onun farkındaysanız değeriyle alakalı bir işlem yapıyorsunuz. Mesela buraya dokundum. Şuranın yüksekliğini 12 verdim. Buraya dokundum. Bu sefer buranın uzaklığını verdim. 35 gibi. Her çizdiğiniz dikdörtgen daha sonra öğreneceksiniz. Move komutuyla taşınılabilir. Ben size şimdilik şöyle göstereyim. Geldim, seçtim ve bir dikdörtgeni tuttum, taşıdım. Eğer ki sadece bir kenarını seçerseniz veya bir kenarına dokunursanız şöyle dikdörtgen sadece uzar. Ama bu move komutunda gösterilecek zaten. Merkezden dikdörtgen çizmek istiyorsanız select'le gelip şöyle seçelim ve silelim. Bu seçme silme olayını da size anlatacağım. Merkezden dikdörtgen çizmek istiyorsanız yapacağınız şey şu dikdörtgene girdiğinizde en üstteki Define Rectangle from Center, yani dikdörtgenin merkezden tanımlayı seçip mesela origin simetrik şekilde yerleştirmeniz. Gördüğünüz gibi merkez bir noktaya oturarak çiziliyor. Yani işte alt köşenin ortasından da bir dikdörtgen çizebilirim. Veya diyelim ki bunun ortasının ortasından da özel bir nokta yakalayıp çizebilirim. Elinizin alışması gereken şey ve en çok yapacağımız şey yeni bir sayfa açıldığında izometrik şekilde dikdörtgen çizebilmenizdir. Bakın bu da tamamen belli bir açıdan, izometrik bakıştan mükemmel şekilde oturtulmuş bir dikdörtgen. En çok dikkat etmeniz gereken şey şu Snap to Grid'in açık olması. Bunu unutmayın. Son bir şey var. Çizdiğiniz dikdörtgen eğer katlama işlemi için kullanılmayacaksa, yani geldiniz böyle bir dikdörtgen çizdiniz ama Create Layout Curve deyip sadece dikdörtgen çizebilirsiniz hiza versin diye. Bu hiçbir işe yaramaz. İleride göreceksiniz, şimdi yapmayın. 3 boyuta geçerken şu ortadaki alan hiçbir işimize yaramıyor. Ama dışarıdaki alanla katlama yapabiliyoruz. Bakın. Şunu saklayayım. Ama şu ortadaki alan katlamada bir işe yaramıyor. Sadece hizadan kenar düzlemleri çıkarmakta işe yarar. Dikdörtgeni gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.